Cümleten selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, bugün Ramazan'ın başlangıcı inşallah. Annemler var, babamlar var. İşten geldim. Cümleten hayırlı Ramazanlar olsun, bereketli Ramazanlar olsun, huzurlu Ramazanlar olsun. Maneviyatınız bol olsun inşallah. Hayırlısıyla 11 ayın sultanı, hayırlısıyla atlatalım sevdiklerimizi paylaşarak. Ne bileyim, geçen 2 senedir Ramazanların bildiğiniz gibi tadı tuzu yoktu. Birbirimize iftara gidemedik, camilere gidemedik. İnşallah o günler geride kalır. Sevdiklerinizle kucaklaşarak güzel günler görmeyi nasip etsin inşallah. Annem neler yapmış? Bugün ben işten geldim, hazıra geldim. Annemin ellerine sağlık bu arada. Anacığım lahana sarması sarmış, pişirmiş. Bu da lahana çorbamız olmazsa olmaz. Kara lahana. Eşimin dediği gibi pancari. Semoş'un pancarisi. Burada çorbamız.
Bugün mü yaptın?
Ama çok doldurmuşum yüzüm. Lan yiyeyim ben bunu.
Ah seni gidi topal. Toparlaya toparlaya geldim. Kameranın önünü kapatmamak için.
Herkese afiyet olsun.
Yarın sabah Ramazan. Oruçlu.
Evet.
Allah'ın izniyle. Bugünümüze de şükürler olsun. Bu Ramazan'a da kavuştuk. Ha, bu acı çok yapıyor mu?
Yok fazla
Ben doldurdum ama.
Çok
Ha.
Verdin sen, sana bir şey olmaz.
Niye? Ben 9 canlı mıyım?
Senin mide sağlam diyor yani.
Rahatayım mı üstüne?
Yok. Ama bunu da ben seviyorum.
<laughs> Anneannem kızıyor.
Ben atayım mı? Acı atayım mı?
Yok, ben attım. Ben attım. Acı seviyorum.
İsmet'e de doldurayım bir saat. İsmet hayatta yemez.
Arkadaş bunu niye fazla çok doldurmuyorsun da?
Bu yediğim kadar ye işte.
Ye, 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 ye. Şey, kemik suyu mu?
Yok, tavuk haşlanmış. Kemik suyunu dedim. Ara vereyim. Ekmek var.
Ah.
Ellerine sağlık anneciğim.
Yaşlı başlı ama var ya daha çok ekmek var bunda.
Allah razı olsun. Yoksa dedesinde iş yok oğlum ya. <laughs>
Anne utanma utanma.
Yoksa dedemde iş yok oğlum yani. Ne yapayım ya? Annen daha ondan sonra çok yaşayacak. Anneannen yani. Gittik.
Allah'a şükür, var şükür.
Dede var ya sen.
Ama yarından sonra <laughs> ama yarından sonra bir işimi halletmedin.
Anneannem seni.
Ondan sonra yani sana kalbim kırık gidiyorum yani.
<laughs> Dede şimdi şey diyeceğim olmayacak.
İsmet'in arazide dünden beri ne var?
Ulan beni ballatırdın, ballatırdın, yerine dedim.
Yanağına da getir tutun de.
Hiç sorma ya.
Olumsuz cevap mı geldi? Ben ne yapayım şimdi, bu sizin aranızda olan bir şey. İsmet'le.
Yok şeker varmış, yok bilmem neymiş. Ulan sen getir balı, ben ölürsem de ondan öleyim yani.
Dede.
Niye sen balın yok mu burada?
Ya bal, bal.
Ha şu öbür balda, arı balından.
Hmm. Ay.
Babanla, dedenle aranızda ne var oğlum?
Bir şey yok anne.
Hiçbir şey yok ya, ne olacak?
Gırgırız bizimkisi ya.
Laf olsun, torba da olsun ya.
Onun derdini İsmet daha iyi anlıyor ya. Onu daha şey yapıyor yani. Sakinleştiriyor yani lafını. Sohbetle muhabbetle yani.
Ay.
Dolma verdi az.
Senin muayenen ne zaman dedi?
Pazar.
Muayene.
Ya pazartesi ya çarşamba, pazartesi de geliyor.
Pazartesi. Pazartesi de yarın da aslında.
Kiminle geliyormuş ki?
Anne kimle geliyoruz diye de sormadım. Dün akşam dedi ya. Ben de sormadım kimle geliyorsunuz diye. Misafir geldi, telefon aradı.
Kızım ne yapacaksın o kadar ekmeği boyuna kesiyorsun? Ye hazır bir ye.
Ya kim yiyecek? Otur ya, otur ya.
Allah Allah.
Ben zaten bir lokma ekmek yiyeyim.
Şu oğlanın dolma koysam da öyle olsaydı.
Ver yavrum ver.
Fazla koyma anne.
Bana çorba, lahana çorbasını vereyim.
Kapı var bak bak.
Arkadaşlar gerçekten büyük olan yerde bereket var.
Allah Allah.
Yani Allah razı olsun, dün akşam misafirim vardı. Önceki akşam misafirim vardı.
Kim bakacak sana?
Gelenlerdi. Dün önceki akşam Sunay vardı.
Yok kim var diyeyim kim var?
Kim o? Bilmiyorum. Dün akşam Züleyha vardı. Ve dolma mı lahana çorbası mı?
Şu işte oldu.
Kapı çalındı, bu geldi.
Allah razı olsun.
İşte komşuluk budur. Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Allah daha çok versin kesesine. Evet.
Kim bunu getiren?
Aşağıdaki komşu anne.
Sevda göndermiştir.
He.
Şeyler işte
Kaynanası yapıyor ya. Hamur işlerini güzel.
Ha, o kendileri Adanalı.
Ben geçen onlara kuru fasulye götürdüm.
Adana.
Gelini Malatyalı.
Şöyle.
Eşi nereliydi?
Adana'da eşi.
Batman, Batmanlı, Adıyamanlı.
Adıyaman.
Benim alt komşum. Allah razı olsun. Yaptığı zaman hiç şey yapmaz. Her akşam da gönderir yani.
Ramazan'da bile onlar ekmeği evde yapıyorlar. Ramazan'da ekmeğini gönderiyor. Şey yapıyor. Allah bin kere razı olsun. Allah herkesin iyi komşularla, iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin amin.
Amin amin. Amin.
Yani ekmeği hemen babanın önüne sürdürmüşsün.
Yok yavrum, aha.
He?
<laughs> Kıskandın mı baba?
Yok, şaka ekmek.
<laughs>
Baban çocuk ruhlu, bilmiyorum hemen şaka yaptığını.
Buraya koy, alırız bir sonra. Ben size böyle de bana ekmek ver demedim mesela orada.
Baba seni besliyor da daha ne istiyor?
Oğlum ben ne yersem yiyeyim bana yaramaz. Ben şimdi bünyem kilo almaya elverişli değil.
Anne ne vereyim?
Elverişli değil.
O zaman tabağımı bundan al. Bir bak.
Ne var onun içinde?
Patates yoğurtladım. Ha, bunun içinde kıyma var herhalde.
Bu teyze biz un al dedik.
Ne düşün?
Böyle bize her akşam yapıyor, her akşam yapıyor. Dedim madem görürsün böyle olmaz. 5 kilo un verelim de. Ayıp olmasın.
Ne kadar kızlı verdiniz, onu verdiniz diye toprağa.
Bir de kızdı yani bize. Dedim teyze dedim tamam dedim kızım bunu dedim bize yap dedim ben de sonradan. O zaman <laughs> rahatladı yani. Dedim beraber yeriz dedim ben de.
Ellerine sağlık.
Senin yaşlarından ha.
Tabakların ayrılması da bir yandan iyi oldu. Ben elimle yemeği seviyorum.
Valla ya, tabaklar ayrıldı. Kılletler, yastıklar da ayrıldı.
Hangi yastıkta?
He?
Ben 4 ay oldu yani 5 ay olacak yanından sonra yastıklarımız da ayrı, yatağımız da ayrı yani.
Öyle değil mi?
Beni de düşünün yani.
<laughs>
<laughs> Babası anlaşıldı. Bu annemi özlemişim.
Adam
İsmet'i ben durup hanım ondan sonra şey yapayım orada oğlum. <laughs> Oğlum yani ondan sonra
Annemle çiçek mi al diyordu yoksa?
aynen aynen.
Çiçek al diyor zaten.
Allah Allah. La bunlar da yani şey bir şey de şey yapmıyorlar.
<laughs>
Sen bana
Kapat ağzını.
az bir ışık atsaydın ben sana çiçek alıp verirdim.
Allah razı olsun diye, kahrımı çekti diye, baktı diye.
Tek dayanağım o zaten. Başka kim var ya? Çocuklarım var ondan sonra. Onların yanında 3 gün 5 gün kalıyor. Ondan sonrası yine hep onun yanında yani.
Ne işin bitti?
Yat beraber, kalk beraber yani.
Yoldaşım diyor da anne.
Aynen öyle yani. Ay.
Allah kimseyi yatak yoldaşından geri bırakmasın.
Aa.
Sarmaz oldu değil mi?
Yok yedim ben.
O zaman şundan da ye.
Sen ya bunu iyi yer misin?
Ondan da ya.
Bak.
Tamam çok yedim ya.
Ye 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 ye.
Yiyeceğin kadar koyacaktı, koyduracaktın.
Bilmem şey yapmadı ki bu tabağa şey patates ver.
Annem en fazla ne?
Vereyim az daha.
Evet, ben şimdi sana çok koydum dersin ama tabağın
Ben bir şey yemiyorum daha.
Buradan al ya. Buradan diye tabağın koy yiyeceğin kadar diye.
Yok fark etmiyor oradan da aslında. Aynı şey.
Komşumun ekmeğinden yiyelim.
Ay.
Bunu bir daha koymadım.
Vallahi güzel yapmış ha. Vallahi.
Bu karının çenesi zamana kadar durmadı. Şeyden.
Hmm.
Dün akşam.
içli köfteyi de güzel yapıyor.
Hmm.
Ay.
Ah bir Adana'ya gidelim mi diye. Öyle bir şarkı var biliyorsun değil mi? Gülsüm'ün telefonu sen değil mi? Sen burada ne olduğunu biliyorsun. O telefonun yine kısmısın ama.
Yaşın ihtiyacı diye şifreyi falan bilmiyorlar o yüzden. Ha, gerçi zil de biliyor.
Kim o? Şey mi?
Fidanın yeni.
Yeni yeni.
Oğlum var ya şey yapmadım madem.
Ha? Değil mi böyle?
Makinede devam 7 yıldan aldım dedi ya.
Biz ne kadar olsa bile Semoş gibi hızlı yiyemiyoruz yemeği. Yavaş yavaş yiyoruz.
Kim gibi?
Semoş gibi değil.
Semiha.
Yemeği de hızlı yiyor, işi de çabuk yapıyor.
Biz yaşlandık artık. Değil mi anne?
Anne sen niye konuşmuyorsun?
Sen benden yaşlısın.
Kim? Bu mu yaşlı? Ha. Evet, aynen. Ha, Ramazan da geldi. Vallahi ne şükürler olsun bugünümüze. Geldiğimize bak. Ramazan.
Sen buradan babamları götüreceksin.
Ben buradan Sakarya'ya gideceğim. Sakarya'dan hangi tarafa gideceğim Allah bilir. Arabanın direksiyonu nereye dönerse oraya gideceğim. Hadi yardım et orada.
Bir tane alacağım.
Evet, işi al. Yesene, yesene. Bunu buraya niye göndermiş komşu yememiz için?
Ne oğlum geleyim mi?
Yiyin, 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 yiyin. Can boğazdan geldi, yiyin.
Yok anneanne.
Ben kalkabilirim ya. Su içeceğim ama.
He.
Hı?
Şişede var mı?
Ya şişe dolu.
Dur dur. Dur.
İsmet.
Dur az dur, çocuğun işi var.
Hatun canımın içi.
Ana!
<laughs>
<laughs>
Al canım benim al. Al benden sana hediye.
Elini aldı ucunu.
Al. Al.
Alsana, alsana, adamın kırma da. <laughs> Evet, kaynanamı gülme krizi tuttu şu anda.
Alsana ya.
<laughs>
<laughs>
Tövbe. Aşk olsun, kaç yıllık şey gelin.
Öyle al. Alışalım da. <laughs> Alışalım da bir dahaki sefere yani işte.
Daha iyisini alırsın.
Ha, bir aşağı gider toplar getirir. <laughs> Bana gel. Gider toplar getirirsin, yürü. Ben de çiçek miçek istemeyeyim, sen iyi ol.
<laughs>
Benim çiçeğim sensin diye hesaba.
Benim çiçeğim de sensin ama şey yarından sonra iyiyim ama yarından sonra ya bundan fazla iyi diyorum yani biliyorsun.
Yürü, daha iyi olacaksın, yürü.
<laughs> Öyle deme, öyle deme.
Ezanımız da okunuyor.
Hep hastayım demesin.
Ezanımız okunsun.
Aziz Allah Celle
Yurt dışında
Anne.
Celaluhu Allah ya Rabbi.
Şimdi onu
ezene hasret olan ablalarımız var, kardeşlerimiz var.
kapıyı da yavrum lavaboya gitti.
Bu geçen gün baba diyorum
Geri gel ya.
baba diyorum geçen gün arkadaşlar sevgililer günüydü ya. Anneme ne aldın diyorum. Kız kızım diye biz öyle bir şey görmedik ki diye. Bizim zamanımızda sevgili mi vardı diye. Biz evliyiz diye. Baba dedim sen de haklısın. Ama bir daha seneye diye hatırlat bana diye söz diye alacağım diye.
Ama bu planı İsmet'le ben yaptım.
İsmet mi yaptı?
İsmet'i ben çağırdım. Aklıma geldi.
Ben dedim ama bir bu çağırdı bir.
Ve İsmet'e dedim ki oğlum dedim dedeni çağır sen dedim içeri dedim. Bu çiçek dedim annenden görsün dedim.
Bu da kendi almış gibi.
<laughs>
Bir güzel getirmez mi? Aziz Allah Celle Celaluhu. Neyse olsun.
İsmet dedesine tüyo veriyor. Arada öyle yap diye anneanneme diye. Ha?
İsmet felaket. İsmet var ya İsmet.
Aha onları kompostu kaynatacaktım. Buraya bıraktım yıkadım da. Bir de dedim uğraşmayayım niye yerler yemezler. Çay zaten kaynadı.
Ayvalalım.
Ha, zaten dedim kaynadı çay.
Anne, siz de gidiyorsunuz. İsmet de oruçlu Allah kim yiyecek?
He, kim yiyecek?
Gerçekten arkadaşlar çocuk olan yer, büyük olan yer bereket. Eskiden mesela gelin kaynana duruyordu, eltiler bir aradaydı. Hani tatsızlıklar olsa da bereket vardı, huzur vardı. Şimdi iki kişi duruyorsun, ne bereketin oluyor, ne yeri geliyor huzur oluyor. Diyorum ya, eskiler çok güzeldi, Ramazanlar çok güzeldi. İnşallah o güzel günleri tekrar yaşarız. Ezanların suyu hürmetine Ya Rabbi. Ya Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa, şu ekmeğe ihtiyacı varsa Ya Rabbim sen yardım, yar ve yardımcısı ol. Kimseye ne yapacağım dedirttirme. Şimdi Ramazan girerken hep aklıma geliyor.
Bu yufkayı da dün kaynanam açtı. Ben de pişirmesini yaptım. Nasıl acaba? Olmuş mu acaba bilmiyoruz ki. Bak ne güzel. Kadınlar gibi pişirmişim vallahi bak. Bakın ne güzel bakın. Ramazan'a hazırlık. Gülsüm Hanım'a sollanmasın deyin. Ona önceki gün yufka açtık. Kaynanam açtı. Ben de pişirdim. Gülsüm Hanım'a da afiyet olsun.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah sağlıklı yine tutmayı nasip etsin. Çok ermeyenlerimiz var.
Aynen öyle. Dayım benim.
Evet.
Niye
Amin amin.
Amin. Ya Rabbi.
sevdiklerimiz ermiyor?
Sen de ellerine sağlık.
Ne diyeyim kimseye?
Dün yufka açmıştık senden beraber.
Afiyet olsun. Güle güle yiyin. İyi günlerde.
Hep Ramazan'ın bereketiyle.
Tabii.
Olsun evinizde. Huzurlar olsun, hayırlar olsun. Diyorum ya, Ramazan hep 3 gün önceden bereketiyle geliyor. İnşallah bereketimiz daim olsun.
İnşallah.
Mutluluğumuz daim olsun. Tuttuğumuz oruçlar kabul olsun.
İnşallah.
Bedenle de ruhla da oruç tutmayı hani herkese nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin.
Cümlesine. Amin.
Tutamayanlara da Allah'ın affetsin, hani nasip etsin. Ne diyelim?
Bütün hastalarımıza da buradan Allah şifalar versin.
Rabbim
Rabbim şifa versin tüm hastalara.
Tüm hastalarımıza, tüm hastalarımıza.
bir arkadaşlar şunu da şey yapacağım. Şu anda ben her zaman söylüyorum eskiden Ramazan'a girerken ihtiyacı olan insanlar var. Ben o günleri yaşadığım için inşallah kimse bir dilim ekmeğe muhtaç olmadan hayır böyle bol bereketli şekilde birbirimize kol kanat gerelim. Yoksulu gözetleyelim. Her şey gönlünüzce olsun.
Allah'ım.
Allah'ım
Parmakçı Cello'ya like'larınızı atmayı unutmayalım. Ablalar, videolarım aşağı düştü.
olsun canım sağ olsun.
Ağlayacağım bak. Yoksa kanalımı kapatırım ha.
Hadi al.